Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün sizlerle birlikte bir yani aynen korku oyunu oynayacağız.
korku oyununda beraberiz.
Oyunun linkini aşağıda verebiliriz belki.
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 Şu an oyun indiriyoruz. Oyunu çekeceğiz. Aga oynayacak bu arada.
Aynen şu an ben oynayacağım ama aga bunu istersen lütfen abi.
Aa bak, küçük ekran göster.
Abi oyundan da çık.
<laughs> Arkadaşlar oyundan çıktık. Video durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar.
Freddy'ye tıkla bu arada.
Oyunun adı gördüğünüz gibi şurada mouse'u şu an gösteriyorum. TJ O R Oç Oç.
Oç. <laughs> Ben Freddy'de başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz bağırabiliriz aniden önümüze çıkarsa. O yüzden
Bak küçük ekran olunca sevmiyorum.
arkadaşlar kulaklığınızı tıkladım aga.
Tıkla.
Kulaklığınızın aynen kısın arkadaşlar.
Kısın biraz. İlk videomuz bu arada.
Aynen arkadaşlar.
Söyleyelim onu. Fazla bağırma, fazla bağırınca o
Hala abone değil misiniz arkadaşlar? Aşağıda kırmızı buton var.
bir saniye arıyor.
Aynen. Abone ol var. Ona basıp bir de bize...
Yine ekran küçük ya. Ha tıkla. Evet aga oynuyor. Çok iyi ya oyun.
Abi neden?
<laughs> Abi çok yavaş koşuyor. Korkmadık ki, oyna abi. Yavaş koşuyor Freddy.
Sıkıysa sen oyna.
Oğlum korkunç değil.
Abi ama ben onun suratına ışık tuttum.
Abi o Foxy'ye geçerli.
Arkadaşlar en aga ya küçük ekran.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne olsun? İyi.
Aga GG.
Abi posterleri al.
Hemen bir sefer. Ay gelme.
Küçüktü.
Abi tüylerim diken diken oldu. Aga kendimi hissetmiyorum.
<laughs>
Abi kendimi hissetmiyorum.
Başlasın. Abi zevkli almış bu oyun.
Aynen arkadaşlar.
Büyüt ekranı.
Aga sen oyna ya. Abi bak nedense benim tüylerim kendiliğinden diken diken oldu.
Korktun deme.
Aynen abi. Abi küçük ekran olsun bir şey olmaz. Abi kendi kendine bak korktu. Abi çok korkunç değil.
Abi gelsene şuraya.
Ya tamam.
Neden ben koşamıyorum? Yoruldun mu? Ne oldu?
Shift'e, onu shift'e basmıyor ki CTRL'ye basıyor.
Ben de ne demek şey?
Amerikan evinde.
<laughs> Sen de.
Bebek ya.
Ya Allah aşkına.
Ama aga ben iki kez oynadım, sen de oynayacaksın iki kez. Öyle anlaştık.
Abi.
Abi tam ekran alsak çok iyi olacak. Boş ver kalsın.
Tam ekran olmuyor da.
Kalsın.
Kesin.
Kalsın.
Ya of dur. Dur of.
Aga ya boş ver.
Of.
Aga orada soldan. Ben oradan gittiğimde çıkıyordu. Bak bilerek ölmesi yok. Aga orada önümüze çıkacak.
Anne ne bilerek ya.
Orada gördüm lan sanki. Aga oyun çok gerilimli.
Lan orada sandım.
Korkuyorum ya.
Arkadaş bak Foxy ile oynayacağım.
Arkadaşlar.
Abi bak bir de söylerim. Sen hemen bırakıyorsun ya, ben kaçıyorum.
Hayır.
Sen hemen bırakın ama ben de bırakırsam oyunun tadı çıkmaz.
Bağırma bağırma. Mikrofon bok gibi çıkıyor bağırınca. Anladın?
Aynen.
Bu arada Five Nights at Freddy's videoları gelecek sadece. Minecraft da gelebilir.
Ara sıra.
Sen de oyna. Video baştan bitirelim.
En sona Foxy'yi bırakalım mı?
Abi Bonnie hızlı koşuyor Fox. Foxy abi hemen geliyor.
Arkadaşlar ya Foxy'den çok korkar bilirsiniz.
Ona ışık tutmak gerek. Biraz kesin.
Yani.
Mesela bu bizim facecam videomuz.
Aynen. İlk facecam'li videomuz. Zaten ilk videomuz hem de arkadaşlar ilk facecam'li. Aga lan ben bayağı bir şu an durdum. Normalde ben 2 kez oynamadım ha. 3 kez falan oynadım. Hadi ama bak sana aga.
Saklan abi, göt korku saklan.
Zıplayamıyoruz.
Abi saklan.
Anladım.
Ha, file. Abi bu ışığı tutma, gelecek şimdi.
Abi her yerim diken diken. <gasps> Gördün mü ışığı?
Hı hı.
Yapma.
Aa, geçti mi?
Arkadaşlar şu an saklanıyoruz.
Evet, şu an korkuyoruz.
Ve saklanıyoruz.
Ha, canınız sıkılacak.
Bak şu arkadaşlar şu şey şimşekten de olabilir ha ışık değil mi?
Hoş bir şey gelmiş. Abi git bence, bir dakika bekledik. Geliyor.
Bizi fucking like yapmaya geliyor. Abi yaklaşıyor. Buldu bizi. Arkadaşlar en sonunda Foxy'yi bırakacağız dedik ve bırakıyoruz. Abi çok korkacağız. He, ışık hemen ve elimizde olacak.
Biliyorum.
Hemen onu doğrultacağız arkadaşlar bakın.
Abi hemen başladığında ışığı aç bak. Hemen köşeye gel, ışığı aç.
Ah, out menü.
Oğlum neden bu çıktı şimdi?
Aga şeye gireceğiz ha, Foxy'ye.
Foxy.
Ama Foxy ilk olarak sen oynayacaksın çünkü ben oynadım ya bunu.
Abi Foxy nasıl gireceğiz? Buradan nasıl çıkacağız?
Ya abi bu ana sayfaya dönmemiz lazım. O zamana kadar biz isterseniz arkadaşlar videoyu... Ah dur, confirm oyun. Abi oyun bizde dalga geçiyor.
Şu an tıklamak var. İlla.
<gasps> Orada.
Yok abi.
Arkadaşlar ondan sonra biz videoyu durdurup hemen yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar geldik.
Tabii.
Hemen Foxy'mizi.
Ya o dedik. Özür.
O demedik ki.
Dedik aga.
Dedik mi?
Dedik. O tıkladık.
Arkadaşlar <laughs> bir daha videoda geliyoruz, özür dileriz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar geldik Foxy'ye.
korkulu rüyamız abi.
Şimdi.
Abi küçük zaten fark etmez. Abi hemen ışığı tut. Hemen bak. Hemen koşacak bence. F'ye tıkla, elin F'de olsun. Abi acaba korkuyor mu lan?
Gel biraz oğlum, kamerada gözükmüyorsun sen.
Hop. Geliyor. Oy!
Lan ne oldu şimdi?
Abi bir de ben oynayayım.
Ne oldu şimdi abi? Hayır, böyle koşarken tutacağım. Anide tutacağım. Böyle ışığı tutar.
Aniden çıkaracağım.
Evet.
O da böyle olacak. Oh, ne yaptın dostum?
Hadi hadi. Hadi hadi. Abi sen ne yapıyorsun? Önünü mü abi?
Abi ne yapayım? Önümü bulamadım. <laughs> Saça bak.
Elleme sen, elleme.
Abi ya aniden çıkar bak. Böyle yaklaşıp pat diye çıkar.
Ay.
Lan korktum. <laughs>
Evet. Evet, evet.
Abi.
<laughs> Abi o nereden geliyor ya?
<laughs> Titredim. Abi hemen yere bakarak doğuyoruz. Neden yere bakıyoruz? Özürlü olarak mı doğduk biz?
Bak yine aynı şey olmaz.
Aga Pocket Knife gibi böyle. Pocket Knife. Hah.
Bom!
Lan ne aga?
Bir şey açmadım. Evet arkadaşlar video durup bir şey olmadı. Durdurduk öyleyse.
Öylesine durdurduk.
Hadi. Geliyor.
Abi acaba şuraya tıklayacağız mı?
Ha, gözleri kırmızı.
Öyle mi?
Hayır, gözleri kırmızı olunca yapacaksın. Gözleri kırmızı olunca tamam bitti. Hayır, ışığı tıkmayacaksın aniden. O duracak.
Ondan sonra. Ya abi ışığı tutunca daha çok şey oluyor değil mi? Kızıyor.
Hayır ya. O orada duracak. Duracak orada, o kırmızı olunca hemen tutacağız hani. Bilmiyorum, öyle bir şey olacak.
<laughs> Aynen sanırım.
Çözemedik ya.
<gasps> Oo.
Ne oldu lan? Ama yaptım.
Yaptık.
Evet arkadaşlar geldik videonun sonunda geldik. Çıkalım bir oyundan tabii. Çıkarsak. Evet şu an <laughs> çıkamıyoruz oyundan. Ha. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik baştan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma siz de hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki seferde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.